Merhaba ballı turtalarım. Bugün sizinle birlikte eee, journal turu yapıyoruz. Yaşasın! Buna başlamamın asıl amacı şeydi. Uzun süredir herhangi bir şekilde resim çizemiyordum ve kendimi resim çizerken çok kısıtlanmış hissediyordum. Böyle mükemmel bir estetik anlayışım vardı ve bundan çıkmak istiyordum. O yüzden sadece keyif alabileceğim bir şeyler yapmak istiyordum. Buna ne zaman başladım? Ee, buna sanırım Ekim ya da Kasım'da başladım. Aynen bakalım. yirmi iki, on bir, yirmi bir. Aynen işte Kasım gibi başladım. Ondan sonracığıma böyle kafama estikçe her gün çizmeye çalıştım. Burada ilk kez sulu boya kullanmıştım. Böyle sulu boyada bir şeyler denemeye çalışıyordum. Bu arada mesela bunu kendim çizdim. Ama bunu şey yaptım, Pinterest'ten bir fotoğraftan referans alarak çizmiştim. Burada bir kolaj denemesi yapmışım. Mükemmel gerçekten, böyle bir şey olamaz. Harika ötesi. Burada da bir şiir bir arkadaşım önermişti. İki kalp, iki kalp arasında en kısa yol birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla değebilen iki kol. Evet, çok romantik gerçekten. Bakalım, harika bir kadın. Bunları da kafadan çizdim sanırım. Aa, bu, bu fikir çok hoşuma gitmişti. Uzun zamandır çocukluğumdan beri şey yapmıyordum. Çocukken bunu ilkokulda yapmayı çok seviyordum. Sonra bunları evde bulunca İngiliz şeyi sanırım, kuruşu <laughs> bulunca deneyince çok nostaljik hissetmiştim. Burada da işte yavaş yavaş elimi açmaya çalışıyorum. Kara kaleme dönmeye çalışıyorum. Burada yine bir kolaj, arkasında sulu boya kullanmışım. Güzel bir kağıt bu ya. Güzel bir şey. Defter yani. Kaldırıyor bayağı. Kuru kalemi de kaldırıyor. Sulu boyayı da kaldırıyor. Yapıştırıcıyı falan da kaldırıyor. Bakın bu otuz Kasım aynen. Burada başta dedim ya, şey çok fazla mükemmel bir şeyler çizmeye çalışmıyordum. Sadece kafamı rahatlatmaya çalışıyordum çoğunlukla. Çünkü Kasım ayında çok da iyi hissetmiyordum. O yüzden mesela bunlar benim normal test çözerken kullandığım kalemler. Onlarla bir şeyler yapmışım. Burada da tabii ki de kendimi temsil ediyorum diyorum. Burada kalbimden bir çiçek çıkıyor ve arkamdan bir baskı yükseliyor. Sırtımda bir yük var gibi bir şey yapmışım herhalde, ne bileyim. Ondan sonra ve gözlerim kapalı. Bunun anlamı ne tam olarak, bunu çizerken ne hissediyordum hatırlamıyorum şu an.
Burada başka bir kolaj denemesi daha var. Let yourself be pulled into the orbit of what you desire the most. Bu da orbit işte, anladınız mı? Bu resmim. Hmm, hangi sanatçıya ait şu an hatırlamıyorum da. Yani biliyorsunuzdur zaten, her yerde karşınıza çıkmıştır bu tablo. Burada da erkeği bilerek kestim ki hani çünkü bu karı tek başına da yeterince güzel zaten. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra aa, bu çok tatlı. Burada işte yavaş yavaş kendimi şey yapmaya başlıyorum böyle e, iyileştirmeye başladığım zamanlar, healing yapmaya başladığım zamanlar, böyle yavaş yavaş kendimi kabullenip hayatımı kabullendiğim <laughs> zamanlar. Ve burada da işte kendime küçük hatırlatmalar yapmışım. Güzel bir şeyler okumak, bir şeyler izlemek, resim yapmak falan filan. Küçük şeylere odaklanınca, e, hayatınızdaki güzel küçük şeylere şükretmeye çalışınca biraz daha iyi hissedebiliyorsunuz mental açıdan. Burada da bunu deniyorum. Self-love. Bu da kendini sevmekten ben ne anlıyorum, bunu yazmışım. Kendini ve hayatı kabulleniş, bedene şükran, sevgi, kendini gelişime açık tutmak, fiziksel ve zihinsel sağlığına önem vermek. Çok önemli bu arada. Harbi bak, her şeyden önemli bu. Geçmişteki kendine ve yaşadığın ve yaptıklarına barışık olmak, kendini affetmek, içindeki çocuğu iyileştirmek. Buraya birkaç tane daha şey ekleyebilirim mesela şu an. Ne ekleyebilirim? Kendi potansiyelinin farkında olmak, kendine yeterli bulmak, iyi olduğuna inanmak falan filan. Burada yine Pinterest'te gördüğüm bir karıyı çizmişim. <laughs> Adam var. Bu yine kendimi temsilen. <laughs> Çünkü neden olmasın? Hep böyle içimde dramatik bir şey var böyle. Şu, ölüyorum, boğuluyorum, kalbimden vuruluyorum. Ya kalbimden çiçek çıkıyor ya sırtımdan bir şey çıkıyor. Hep böyle bir derbeder hissediyorum. Aa, burada aralığa girmişiz. Burada böyle hoşuma giden şeyleri falan yapıştırmışım. Yavaş yavaş artık böyle journaling şeylerini anlamaya başladığım <laughs> şeyler zamanlar. Sonracığıma burada bu fikri de Pinterest'ten görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Bir tane defterin üstüne, bir şiir defterin üstüne, üstüne biri böyle öpücük kondurmuş. Çok estetik gelmişti. O yüzden dedim ki deneyeyim bari. Burada da sanırım sulu boya kullandım. Başka ne kullandım? Aynen. Kalem, normal kurşun kalem. <sighs> Burada ha, bunu zaten bir tane şey video çekerken çizmiştim. Bu benim kendi e, oluşturduğum bir karakter Cemre diye. Belki bununla ilgili bir böyle hikaye tarzı, böyle bir çizgi roman ya da karikatür tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Ama sadece bir plan. <laughs> Burada yine kendi kendime içimde birilerine sinirlenmişim. Onu yansıtmışım. Bu da abi of.
Bu arabayı o kadar seviyorum ki. O kadar seviyorum ki gerçekten dream car yani. Çok güzel bir araba. Aşırı güzel bir araba. <laughs> Bebeğim. Neyse devam edelim. Aa, burada da şey, kendime yine zaten bu benim saçlarım eskiden böyle kısaydı ya. Ben saçımı zaten kısa kesmiştim çünkü benim küçükken de saçlarım böyleydi. Kısaydı biraz. Aynı böyle dalgalı şeydi. O yüzden çok uzun zamandır kendi ço- çocuk halimle barışmaya çalıştığım için öyle kısa saçlı dolanıyordum uzun süre. Şimdi yavaş yavaş daha saçlarımı uzatmaya başladım. Bu da benim işte iyileşmiş, e, biraz daha olgun halim, yetişkin halim. Burada da şey, anksiyete, aşırı anksiyete çekiyordum. Aralığın başında ve zaten senenin çoğunluğunda devamlı anksiyeteyle baş etmeye çalışıyordum. Ve işte kötü hissettiğim zaman bu tarz çizimler yapıyorum zaten. Burada da işte düşüncelerim ve bu tüm kaygılı hisler beni şey yapıyor, ele geçirmeye çalışıyorlar. Burada da iyileşmiş ve işte küçük benliğimi koruyan Tanya şey diyor, sakin ol, onlar sadece sana ait olmayan düşünceler. Bu, ay bu ne ya? <laughs> Bu çok kötü ya. Bu şey, ben öylesinden Ariel'ı çizmek istemiştim. Sanırım bir fotoğrafı bir şey vardı, resmi vardı. Ve böyle saçma sapan bir şey döndü. <laughs> iki bin on dört Tumblr vibes demişim sanırım. Bu çok kötü, ne? <laughs> Ne bu? Onu, ha, burada yine marker, aynen bunu markerla yaptım. Markerlarımı özlemiştim. Marker kullanmayı özlemiştim. O yüzden yaptım sanırım bu çizimi. Bir de bu şapka benim şapkam. Burada yine benim içimdeki karakterlerden birini çizmişim. Elf karakterin. <laughs> Uf, bir de böyle sarmal şeyler yapmayı çok seviyorum. Bunu da mesela küçüklüğümdeki resimleri falan bulursam bir gün size çekerim. Hep böyle sarmal şeyler yapmışım. Bu bana ait bir şey yani. Sonra bu, ah, bu da çok kötü bir çizim ya. Bu aşırı kötü. Bu nasıl bir çizim? Bu şey, How I Met Your Mother'da bir sahne var ya. Spoiler bu arada. <laughs> Önceden söylüyorum. Şey, Ted işte Robin'e taşınmak istiyor falan filan. Ondan sonra bunlar evde tek başlarına takılıyorlar. Sonra çok özlüyorlar. Sonra Ted dönüyor, onlar da böyle sarılıyor falan. Aa, çok tatlı, cute. O yüzden çizdim. Ama çizim çok kötü yani. Çünkü beş dakikada pışık diye çizdiğim için hiç özenmeden çizdim. Ama en azından onların o olduğu belli oluyor. Burada yine öylesine bir şey yani, kolaj mı ne bilmiyorum. Arkası böyle biraz şey vibe'ı versin istedim. Aura vibe'ı versin istedim. O yüzden böyle renkli bir şeyler kullanmışım.
Bu yine sadece beğendiğim bir şey yapıştırdım. Bu çizim değil. Daha böyle parlıyor gözüküyor mu bilmiyorum. Bu da şey, The Neighbourhood'un şeyi, solisti var ya. Bebeğim Jesse. <laughs> Aşkım. Onun yeni albümünde yaptığı bir şey, tipleme bu. O yüzden onu çizmek istedim. Bu mesela kendi çizimim. Bir yerden bakmadım. Kendim direkt çizdim. Bunu da sulu boya kullandım bunu da. Sonra böyle bir karı. Var ya, şu pul on senedir falan saklıyordum bunu. Aynen. Yapıştırdım sonunda bir yere. Bu yine böyle kafama göre küçük kelebekler, tatlı şeyler, bir karı. <laughs> Her zamanki gibi bir karı olmak zorunda. Burada kafa çalışmaları demişim artık biraz. Bu ne? <laughs> Favori sayfam. Her şey zamanı kaka zamanı değildir ama her kaka zamanı. Ay, bu ne? Gecem gündüzüme karıştı. Aman aman kimler bakıştı bu deli gönül aşıktı onun için kimler yarıştı. Sanırım şarkı sözü yazmışım. Bu boş boş şeyler, burada da pek bir şey yani anlamlı değil. Sadece zihnimi rahatlatmaya çalışırken çizdiğim şeyler. Balik. Bu balik de benim arkadaşımla aramızdaki bir inside joke. Burada on bir Aralık doğum günüm. Artık on dokuz yaşıma şey yapmışım. Böyle şeyler yapın. Gelecekteki kendinize armağan bırakırsınız. Burada Gaye bebeğim, arkadaşım, yavrum bebeğim, balık turtam. Arkadaşımı çizmişim. Ay bu da yine kendi kendime içimde overthinking yapıp kafayı yediğim zamanlar. Sadece sevmek ve sevilmek istiyorum. Geri zekalı. <laughs> Yani. <laughs> Burada bu, evet. Canım meyve çekmişti. O yüzden meyve çi-, çizdim herhalde. Oo. Nice. Bu arada bunu, bu tabloyu herhalde bir on beş milyon kere çizmişimdir her yere. Tuvalet, duvara, kağıda. Her yere çizmişimdir bunu. Seviyorum bayağı. Sonracığıma burada uf, bunu, bu resmi, bu fotoğrafı Pinterest'ten görmüştüm. Yani Pinterest ilham kaynağı mekanımız. <laughs> Her şeyi oradan alıyoruz. Ama güzel yani. Burada küçük tatlı bir tilki var. Böyle siyah bir tilki. Normalde bu tarz böyle kahverengi tilkilerin olduğunu bilmiyordum. Görünce çok hoşuma gitti. Dedim ki bunu kesinlikle yapmam lazım. Ee, akrilik kullandım. Aynen. Akrilik fırçayla.
Nice. <laughs> Burada bu yine kendi kafamı boşaltmaya çalışıyorum. Zaten belli yani benim tarzım böyle, hani çok kafam karışık olduğu zamanlar böyle karışık şeyler çiziyorum belli ki. Bu da sigara içen bir peri. <laughs> Ay, ejderha tatlı olmuş bu arada. Güzel olmuş. Burada da uçurumun kenarında bir bitki var, diyor ki ne oluyor? <laughs> Burada şey, hani yetenek sınavlarında falan böyle şey soruyorlar ya, işte yazı kullanın falan filan. Öyle bir şeyler görmüştüm bir ara. Onu denemeye çalışmıştım. Burada da sus artık beynim yazmaya çalışmışım. Bu S, sus artık beynim. Çok da yani idare eder. Ee, burada yine kendimi çizmişim. Kafam susmuyor. Rahatsız oluyorum kendimden. Böyle bir hissiyatı yansıtmaya çalışmışım. Mesela bunu çizdiğimde çok gurur duydum kendimle. Çünkü aşırı güzel. Tarzı çok güzel yani. Dedim ki wow, bunu ben mi çizdim? Şu göz tarzı falan şapkada. Bu arada sonra gittim bu şapkayı kendime aldım, biliyor musun? Nasıl biliyor musun? <laughs> Şey, çünkü dedim ki oha çok havalı, ben böyle bir şapka istiyorum. Sonra gittim buldum, gardıropstan satın aldım. Aa, çok tatlı. Bu tarz şeyler çizmeyi seviyorum. Bu burada şarkı sözü yazmaya çalışmışım. The Neighborhood'un evini şey yapmışım. O, çizmişim. Yine birkaç tane. Doja Cat. Tabii ki de aşkım. Aslında bak güzel olmuş. Kedi kullanmışım burada. Nice, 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 nice. Burada yine şarkı sözleri falan filan. <laughs> Burada yine bir şiir. Kurdele kullanmıştım aynen. Kurdeleyi kesip böyle çiçek yaptım. Sonra buraya da koymaya karar vermiştim. Dümdüz siyah beyaz olmasındansa böyle tatlı kırmızı bir şeyin böyle resmi dinamikleştirmesi hoşuma gitmişti. <laughs> Bu şey zaten ünlü bir tablo. Onu çizmeye çalışmıştım. Pek benzemedi. Ama bunu zaten kahvaltı ederken çizmiştim, hatırlıyorum. Böyle öylesine kuru kalemle çalışmak istediğim için çizmiştim. Bu, bu sanırım kardeşim çizdi bunları. Aynen. Aralığın yirmi ikisi. Bu da şey, hmm, buraya koyarım hatta. Dijital bir çizim yapmıştım. Onun taslağı. Ee, yani fikir burada ortaya çıktı. Sonra dijitale aktardım. Burada yine kendime hatırlatmalar yapıyorum. Sakin ol, anı yaşa. Sadece bugüne odaklan. Hayatı daha basit gör. Kendine çok yüklenme. Teşekkür ederim. <laughs> Sonra burada The Witcher. Bunu, o sıralar Witcher'ı izliyordum. İkinci sezonunu o sırada çizdim. Bu da adını asla söyleyemediğim ama çok sevdiğim bir animasyon. The Sentient Man's <laughs> <laughs> Aa, bu bir Ocak. Aa, bir Ocak'ta çizmişim. Bu, ay, bu çok tatlı. Bunu da çok seviyorum. Kurbağa falan var. <laughs> Nice, nice, nice. Oo, çilek falan. Burada vibe çok güzel. Şu sıralar bir Ocak'ta, aynen ocağın başında çok güzel hissediyordum. Böyle her şey aşırı pozitif ve böyle yani güzel bir vibe veriyordu. Şu, bu yine benim. Böyle bir şapkam var çünkü. Bu da benim. <laughs> Şapkam var çünkü böyle. Bu da benim kazağım. <laughs> Bu da içimdeki alev herhalde, bilmem. Burada yine birkaç tane kolaj denemesi. Burada bakın şu var ya, bu böyle parlak bir şey. O televizyon vibe'ı vermek için şey yapmıştım. Bir tane ambalajı kesip buraya yapıştırmıştım. Nice. Güzel. Şu kızları çok seviyorum. Eskiden duvarımda asılıydı. Bunlar böyle Osmanlı zamanındaki üç kız. Kimin çektiği bilinmiyor. Ama çok güzeller. Şu renkler, şu başörtülerin renkleri var ya işte. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor bu resim. Burada <laughs> ya anlatılacak pek bir şey yok bu. Gitmiş müzeye, bir resim görmüş ve diyor ki çok havalı. Bu da tatlı bir fotoğraf. Burada <laughs> oh my god no titties. Şey işte mesela bir kafede oturduğumuzda falan arkadaşlarımla çizdiğim şeyler. <laughs> Bu dünyanın en saçma çizimi, çok komik. <laughs> Shrek. Ya böyle orada burada bulduğum şeyleri yapıştırmak hoşuma gidiyor. Böyle farklı bir hava veriyor. Sadece resimden ibaret olmamasını sağlıyor. Kolaj yapmak insanı rahatlatıyor ya gerçekten. Success is a journey, not a destination. Burada son, yani şu son şeylere göre birazcık şey yapmışım. Salmışım artık journal yapmayı. Yine bir ejderha gökyüzünde uçuyor. <laughs> Tatlı çizimler. Bu da şey var ya, aslında bu o kadar yaratıcı bir şey ki ama kimse anlamıyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Böyle baktığınız zaman bu bir çiçek buketi. Ama böyle baktığınız zaman bu bir salyangoz. Böyle baktığın zaman bu bir balık iskeleti var ya. Kılçık. Şurası kılçık, şurası balığın kafatası. Ama böyle baktığın zaman bu bir kiraz. Bu da kirazın sapı. Sonra böyle baktığın zaman bunlar küçük serçeler. Bak bu serçenin ayağı, bu serçenin şeyi, ağzı falan, kanatları. Böyle baktığın zaman bu bir yaprak. <laughs> Bu, bu iced tea bardağı. Böyle baktığın zaman hiçbir şey. Hala iced tea bardağı. Burada Spider-Man. Meow, Spider-Man. Aa, Spider-Man. Uf, geçen şey aldım, Spider-Man şeyi aldım, posteri aldım. Bunu yapıştıracağım bugün, çok mutluyum. Bu da Lalaların, Lalalar diye bir tane grup var. Onun bir tane şarkısı var. Yalnız ölü balıklar akıntıyı takip eder. Neyse. <laughs> Buraya yazıyorum. <laughs> Dinlersiniz. Bu da çok güzel. Bu şey. Bu da arkadaşımla çizdiğimiz bir resim. Kafede oturup çizmiştik. Sanırım değiş tokuşlu çizmiştik. Bir o bir ben böyle her on dakikada bir değiştirip çiziyorduk. Bunlar <laughs> boş çizimler. Ne? Ah, yapışmış. Bu <laughs> Bu dolu olsun diye koyduğum bir şey. Bunun <laughs> hiçbir amacı yok. Bu da şey, bu da bir resim. Başka bir çizerin resmi. Ama şey, e, ünlü bir çizim sanırım. Beni tarif ediyor. <laughs> O yüzden çizmişim. Yoksa niye çizeyim zaten? <laughs> I got nothing in my brain. Bu da ben. Şey yapmaya çalıştım. Çok fazla kasmamaya çalıştım. Çok böyle, çok anatomik ya da böyle işte perspektifli, kara kalemli, tonlamalı falan bir şeyler çizmeye çalışmadım. Sadece kafamda ne varsa onu boşaltmak istedim. Aktarmak istedim. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacım vardı ve açıkçası bana çok iyi geldi. Yani hani dude, gerçekten terapi gibi bir şey yani. Öyle hmm, kötü şeylerle kendini oyalamaktansa böyle şeylere odaklanıp kendini rahatlatmak daha iyi oluyor diye düşünüyorum ben. Burada şey, e, bu resmin anlamı da şey, hmm, tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa yumurta mı tavuktan? Onunla alakalı bir çizim. <laughs> İçimdeki boşluğu ve karanlığı <laughs> aktarmaya çalışırken. Ah, burada şiir yazmışım. Bu da şey, benim odamdaki mum. Güzel olmuş. Bu mum beni o kadar rahatlattı ki. Yani kaç tane gecemi rahatlattı tahmin bile edemezsiniz. O yüzden çizmek istemişim. Bunlar işte arkadaşlarımı falan çizmişim. Burada şarkı sözü falan yazmışız. Ve en son boğaz ilacımın şeylerini yapıştırmışım. <laughs> Yani güzel bir son. Belki bir şeyler daha karalarım yani. Bir on sayfa, beş sayfa bir şeyler kalmış. Kısacası böyleydi. Yani journal tutmak güzel. Böyle bir çizim, art journal daha doğrusu. Böyle bir şeylerle uğraşmak güzel. Bunu Daha ileri bir seviyeye taşımak istiyorum. Daha güzel bir şekilde yapmak istiyorum. Bu benim sanırım ilk journal tarzı bir şeyimdi. Daha önce hep sketchbooklarla uğraşıyordum ama hep devamını getiremiyordum. Çünkü dediğim gibi işte hep böyle mükemmel bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Ya da hoşuma gitmiyordu. Diyordum ki çok kötü çiziyorum. Sonra bırakıyordum. Ama böyle kendi zihnimi sınırlamamak ve özgür bir şekilde istediğim şeyi çizmek hoşuma gitti. Rahatlattı bayağı. Size de öneriyorum. Görüşmek üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Öpüyorum hepinizi. Sizi çok seviyorum biliyorsunuz zaten. Yorumlarınızı okuyorum. Gerçekten. Ah, I love you babies. Okay. Güzel bir gün geçirin. Güzel hissedin. Umarım her şey sizin için çok güzel olur. Öptüm. Bye.